Yıllardır Türkiye'de toplu sözleşmeler hikmeti ilahi, adamlar çok merhametli, hep açlık sınırında yapılıyor. Aman insanımız aç kalmasın. E peki o insanın çocuğunun ayakkabısını, kendi giyimini, okul ihtiyacını, elektriğini, doğalgazını varsa, arabasının benzinini nasıl karşılayacak, ona ben karışmam diyor. Karnını doyurdu muydu bu yeter. Bundan daha büyük insafsızlık olur mu Allah aşkına? Yoksulluk sınırı denilen bir sınır daha var ekonomide. Bugünkü şartlarda yoksulluk sınırı açlığın yaklaşık iki buçuk katı. Bu birdenbire olur mu? Elbette hemen bir senede, iki senede olmaz ama hedef olarak seçerseniz üç beş senede, bilemediniz altı yedi senede bunu gerçekleştirmek mümkün. O gerçekleştiği zaman ne olur? Türkiye'de muazzam bir talep açığı doğar. Çünkü cebine bu sınırda maaş koyan insan ihtiyacını karşılamak için pazara çıkar. Pazardaki talep ister istemez o talebi karşılayacak yeni yatırımlara vesile olur. Birdenbire bakarız ki ya biz bayağı zenginleşmişiz. Bayağı varlık sahibi olmuşuz. Efendim bu mümkün mü? Avrupalıların bizden daha zengin, daha zeki olduklarına dair bir emare var mı? Öyle bir şey yok. Peki onlar bunu gerçekleştiriyor da biz neden yapmayalım? Biz neden yapamayalım? Biz gelir dağılımını adil bir şekilde sağlayacağız.